Değerli arkadaşlar, İçişleri Bakanımızın talimatıyla bugün 81 ilde valiler, kaymakamlar, emniyet müdürleri, jandarma komutanları, belediye başkanları, ticaret odası başkanları, esnaf odaları başkanları, tüm kurum müdürleri, denetim ekipleri bir farkındalık oluşturmak için bütün şehri bugün akşama kadar dolaşacağız. Hem esnafımızı, hem vatandaşımızı, sanayicimizi, dernekleri, lokalleri, denetlenecek bütün yerleri bugün akşama kadar gece düğün salonlarını dolaşacağız. Zaten denetim ekiplerimiz var ama farkındalığı artırmak ve bunu üst düzeyde tutmak için bugün tüm Türkiye'de olduğu gibi Kilis'te de yoğun bir denetim yapacağız. Denetimin amacı ceza kesmekten öte rehberlik etmek, bir farkındalık oluşturmak, yeniden kurallara uyma konusunda bir hassasiyet yaratmak için bugün denetime başlamış bulunmaktayız. Bütün arkadaşlarımızla beraber çıktık. Farklı sokaklarda, farklı semtlerde vatandaşlarımızı, esnafımızı, ticaret erbabımızı dolaşmış olacağız. Bu vesileyle bütün basın mensuplarından bu hassasiyeti üst düzeye çıkaracak yayınlar yapmasını istirham ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.
Teşekkürler.